Kemal Kılıçdaroğlu gelecekmiş, Oğuzhan Uğur açıkladı. Çok kötü yönetmiyorlar mı abi şu on dört günlük süreci dağ başına. Bak onunla ilgili de bir şey söyleyeyim arkadaşlar. İnsanlar bayağı kızdı tabii. <laughs> Yarısına yakını dislike atmış. Yarısından az ama gene de yarısına yakını yani. Normalde yüzde doksan falan like olur. Çok kızmış arkadaşlar. Şey dediğim için. İkinci turda Kılıçdar'a oy vermeyeceğim dediğim için. Arkadaşlar şimdi eleştiri yapmış insanlar da eleştiriler hep şu şekilde. Abi Erdoğan gelirse daha kötü olmaz mı? O olay geçti zaten arkadaşlar. Birkaç şeyde yanlış anlaşılma olmuş arkadaşlar. Birkaç noktada yanlış anlaşılma olmuş. Birincisi çoğu kişi, eleştiren çoğu kişi onu diyor. Erdoğan gelirse çok kötü olacak. Erdoğan gelirse işte anayasanın maddelerin gelirsesi kalmadı artık. Gelirsesi kalmadı artık. Bu bir. İkincisi ben başkasını yönlendirmiyorum. Başkasını yönlendirdiğimi düşünmüş insanlar. İşte siz de oy vermeyin şeklinde. Hayır. Tam tersi arkadaşlar. Şimdi ben birilerini yönlendirirsem, normalde Kılıçdar'a verecek birisi mesela Kılıçdar'a vermezse benim gibilerin yüzünden o zaman bahaneleri olur. O zaman zaten benim dediğim doğru da değil. Çünkü ben diyorum ki bitti olay. Kazanması imkansız değil. Yapması gereken bazı şeyler var ama o yapması gereken şeyleri de yapacağını hiç düşünmüyorum. Bence yapmayacak. Hala daha boş muhabbet yapacak bence. Bazıları mesela şunu sormuş, şunu, şunu, şunu yaparsa işte Sinan Oğan'ın istediklerini yaparsa, onların desteğini alırsa oy verir misin? O zaman düşünülebilir. O zaman zaten kazanma ihtimali de var. Ama dediğim gibi ben onları yapacağını düşünmüyorum bile. Maalesef. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, insanlar niye bana ya da benim gibilere kızıyor anlamıyorum. İşte boomer diyenler var. Valla sabaha kadar boomer desinler. Sabaha kadar boomer desinler arkadaşlar. Şimdi bu seçim gitti gibi, değil mi? Bu seçimin gitmesinin sebebi ben değilim. Muhalefeti eleştirdiğim için Efe Aydal yüzünden seçim gitmedi. Bu seçimin gitmesinin sebebi Muharrem İnce değil. Rakip olduğu için. Bu seçimin gitmesinin sebebi Sinan Oğan değil. Bu seçimin gitmesinin sebebi Erdoğan bile değil. A K P bile değil. Bu seçimin gitmesinin tek bir sebebi var. O da bir kişi. Bir sebebi var. O da Kılıçdaroğlu. Bir kişi demek ne kadar doğru olur bilmiyorum. Çünkü bir de onun yardımcıları tabii. Onun destekçileri. O tayfa. Kesinlikle kazanılabilecek bir seçimdi. Kesinlikle kazanılacak bir seçim. Kazanabilecek ki geçtim. Kazanılacak bir seçimdi. Kazanılacak bir seçimdi. Bir kişinin yüzünden hem seçim gitti. Bu seçim gitti abi bir kişinin yüzünden. Kızacaksınız ona kızın. Bir kişinin yüzünden bu seçim gitti ve sadece gitmekle kalmadı. Mecliste de otuz kişi C H P'nin otuz tane sandalyesi azaldı. O otuz kişi maalesef yani onların Cumhur'a katılma ihtimali var. Eğer onlar Cumhur'a katılırsa işte o sizin dediğiniz çok kötü şeyler olacak falan diyorsunuz ya. Olacak.
Sizin dediğiniz o çok kötü şeyler olacak. Ama bunun sorumlusu kesinlikle Kılıçdaroğlu'dur. Başka hiç kimse değil. O yüzden ben bu herifi ödüllendirmek istemiyorum. Ben bu herifi ödüllendirmek istemiyorum. Prensip meselesi arkadaşlar. beş sene daha Erdoğan'ı iktidara taşıyan bu adamı ödüllendirmeyeceğim ben. Tabii ki buna niyeti olan, yani Kılıçdaroğlu'na verme niyeti olan tabii ki de versin. Neden? Dediğim gibi işte. Bizim gibiler yönlendirdi de yoksa kazanacaktık da kazanamadık da muhabbeti olmasın arkadaşlar. Verecek olan versin. Sonra bize suç atmasın. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Benim elim gitmiyor. Açıkçası benim elim gitmiyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı. Bu adamı ben ödüllendirmek istemiyorum. Yaptığı her şeyden dolayı ödüllendirmek istemiyorum. Bir. İkincisi de gönül isterdi ki, gönül isterdi ki herkes benim gibi düşünse, herkes bu adama siktiri çekse, bu adam kırk yedi ile kaybedeceğine veya kırk altı ile veya kırk sekiz ile falan kaybedeceğine, çünkü işte neredeyse kazandık, bak hadi beş sene sonra falan muhabbeti yapacaklarına yüzde onda falan kalsa, sürünse, itin götüne soksalar, sopayla kovalasalar partiden, siktir git deseler bence daha hayırlı olur. Gönlüm bunu isterdi ama bu olmayacak. Az bir farkla kaybeder. Az bir farkla kaybettikten sonra da aa işte beş sene sonra kesin olacak. Haydi yallah bilmem ne, ama o esnada da A K P sandalyeleri ele geçirir, yapacağını da yapacak. Yani bakın bir sürü kişi eleştiri yapmış ama eleştirilen hepsi A K P daha kötü. Tamam, daha kötü olduğunu ben de farkındayım. Ama işte A K P kazanacak. Ve bu adamın yüzünden kazanacak. Bu adamın yüzünden kazanacak abi. Benim tepkim buna abicim. Ben bu adamı ödüllendirmeyeceğim. Meclis maalesef gitti. Doğru abicim. Doğru, meclis gitti yani. Spectre iki bin sekiz, yirmi sekizde seçim olur mu? Şimdi büyük ihtimalle iki bin yirmi sekizde seçim olur. Ama A K P büyük ihtimalle kendisini garantiye alacak şeyler yapar abi. Muharrem İnce sonuna kadar haklı. Masada devanın gel. Ben şeyi merak ediyorum arkadaşlar. Yani merak etmiyorum aslında, aşağı yukarı biliyorum. Şimdi işte o sen ne bilirsin diyenler, boomer diyenler. Bakın bu insanlar bize bu yalanları söylemeye başladığı zaman bu arkadaşlar doğmamıştı bile. Bize bu yalanlar söylenmeye başladığı zaman bu arkadaşlar doğmamıştı bile. Bu yalanlarla buraya kadar geldik. Bu sistem gördüğünüz gibi değişmiyor. Israrla değiştirmek istemedi adam. Israrla değiştirmek istemedi. Herkes bütün iyi niyetiyle destek verdi, olmadı. İşin acısı tarafı şu: seçimi A K P kazansa seçimden sonra C H P'de kurultay olsa İmamoğlu ile Kılıçdaroğlu genel başkan için seçime girerlerse net Kılıçdaroğlu kazanır. C H P, Y S P tip sandıklarda itirazda bulundu düşüncen. Bakalım neyse olsun. Yani olayı biraz da sulandırmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Biraz da sulandırmaya çalışıyorlar. Yani biz kazanacaktık da işte şey oldu. Suat İpar. Bu saatten sonra Kılıçdaroğlu kazansa bile değişen hiçbir şey olmaz abi. Meclise hakimiyeti ele aldılar.
Hatta daha da kaosa girer süreç. Bir de şu da var tabii. Parlamenter sistem gelecek muhabbeti vardı ya, parlamenter sistemi getireceğiz. Parlamenter sistem geldiği zaman gene A K P'ye yarayacak. Her türlü onlara yarayacak yani. Bunu yapan ben değilim abi. Bunu bu hale getiren ben değilim. Yani imkansızı başarıp A K P'yi kazandırtan adama kızmıyorsunuz, bana kızıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. İmkansızı başarıp A K P'yi kazandırtan adama kızmıyorsunuz, bana kızıyorsunuz. İyi Parti'nin itiraz ettiği sandıklar sayıldı. İyi Parti vekilini kaybetti, A K P vekili geldi. Sinan Oğan on günde yüzde beş topladı. Sinan Oğan soldan çok fazla oy çalmış. M K Ö. İki taraftan da aldı canım. İki taraftan da aldı yani. Ne yapmamız gerekiyor sen söyle. Arkadaşlar yani söylediğim hiçbir zaman değişmeyecek zaten. Daha önce de aynısını söylemiştim. Normalde kime oy atacaksanız, kime oy atmayı düşünüyorsanız gene ona oy atın arkadaşlar. Ama yani büyük ihtimalle de bu işin gittiğini de gittiği gerçeğini de kabullenmek lazım. Ona göre hazırlık yapmak lazım. Ya diyorum ya, Kılıçdaroğlu çok iyi hamleler yaparsa geri gelebilir ama ben yapacağını sanmıyorum. Sinan Oğan anlaşabilir mi Kılıçdar'la? Teorik olarak anlaşabilir ama çok zor. Zabuza Momochi hala Demirtaş için diye propaganda yapıyor. İşte az önce söylediğim olay.